Merhaba bonsai severler. Bu videoda ateş dikeni türünü bonsai sanatı açısından değerlendiriyor olacağız. Ateş dikeni bonsai'de daha kısa sürede başarılı sonuç veren bir türdür. Yoğun sürgün verir. İstenen dallar aradan seçilerek kolayca şekillendirilebilir. Geriye budamalara hızlı karşılık vererek yeni sürgünler verir. Güçlü köklere sahiptir. Tellemeye hızlı cevap verir. Bazen senede 2 defa budanıp tellenebilir ve hızlı şekle girer. Çok veya az sulama stresine dayanıklıdır. Olumsuz durumlarda yapraklarının bir kısmını dökerek bizi uyarır. Şartlar iyileştiğinde tekrar yaprak çıkarır. Her dem yeşildir. Yani kışı yapraklı geçirir. Baharda bol, küçük ve beyaz çiçekler verir. Sonrasında çiçekler küçük yeşil meyvelere dönüşür. Yazında kızarır. Yeni başlayanlar için tavsiye edilebilecek bir türdür. Hem de tecrübelilerin sanat eseri ortaya çıkarabileceği bir türdür. Siz de bonsai'ye başlamak için bir tür arıyorsanız ateş dikeni güzel bir alternatif olabilir. Bunun gibi daha fazla videonun gelmesi için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.